Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Sualtı Hokeyi Türkiye Şampiyonası bizim 2022 yılı faaliyet programımıza yer almakta olan bir faaliyetimiz. Bu faaliyette de işte kulüplerimiz de katıldı. Çok da katılım yüksek oldu. Aynı zamanda da bir ilke daha imza attık. U15 bu hokeyin küçük yaşlardaki tabana yayılmasıyla ilgili onun da müsabakalarını burada yapmış olduk. Müsabakaya katılan kulüplerimize teşekkür ediyoruz. Kulüplerin bir takım itirazları olabilir. Bu itirazlarda da işte gerek Merkez Hakem Kurulu, gerek federasyonumuzun disiplin kurulu da değerlendirmeler yapmış olabilir. Bir tabii ki burada bir takım lisanslarla ilgili sıkıntı olması hasebiyle ondan sonra tabii ki olay bizim hukuk kuruluyla da görüştük. Disiplin kurulunun da şeyiyle, önerisiyle idari tedbir olarak karar verdik. O kulüplerimizi müsabakadan ihraç etmiş olduk ve bunun sonunda da artık disiplin kurulumuz gerekli kararları verecek. Ondan sonra hukuki süreç devam ediyor şu an. Buradaki şey şu, yani bir yıl, bu yıl 2022 yılında işte ODTÜ'de yapmış olduğumuz yarışmada U24 Türkiye Şampiyonu, Sualtı Hokeyi U24 Türkiye Şampiyonası'nda oynamış olan sporcularımız bu turnuvada aynı sporcular bu defa başka kulübe lisans çıkartılarak yarıştırıldığı tespit edildi. Tabii ki takdir edersiniz ki bu yıl bir kulüpte çıktıysa o yılda tamamlıyor olması lazım. Bununla ilgili sıkıntı olan süreç bu. Olayları velilere de izah ettik. Tabii ki bu hani veliler işin çok teknik kısmını hani bilemeyebilir veya işte efendime söyleyeyim duygusal davranıyor olabilirler ama bizim duygusal davranma gibi lüksümüz yok. Tarafsız, adaletli, ilkeli, hakkaniyetli işimizi yapmak zorundayız. Her kim bu işte bir yanlışı, eksiği varsa disiplin kurulu bunun gereğini yapacaktır. Biz çünkü bu federasyonun 11 branşının hakkaniyetli, ilkeli, hesap verebilen, şeffaf yönetim için buradayız. Biz asla kimsenin yanlış yapmasına, kendimizin de dahil olmak üzere yanlış yapmamıza veya bize de yanlış yapılmasına da asla müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz de.
Cuma günü en son maçta oğlum havuzda oynuyordu. Oğlum ve takımı havuzda oynuyordu. Birden bir şeyler oldu havuzda. Ben de seyrediyordum, tribünde seyrediyordum. Çünkü son maçta onu alıp eve gidecektik. Neler oluyor diye anlamaya çalıştım. Çocukların hepsi birden havuzdan çıkarıldı. Maskeleri, paletlerini bir sinirli bir şekilde çıkardılar. Gergin şekilde çıkardılar. Ne olup bittiğini anlayamadık. Anne bizi 5 dakika içinde havuzu terk edin dediler. Yani ne oluyor, tutuklanıyor muyuz? Ne olduğunu anlamadım, etmedim. Çocuklar daha duş bile almadan dışarı çıkarıldı ve biz ne olduğunu hala anlayamadan havuzun merdivenlerinde çevik kuvvet gördük. Çocuklar içeriye alınmayacak, ihraç edildiniz. Bununla ilgili bize açıklama yapacak hiçbir yetkili bulamadık. Yani neler olup bittiğini gerçekten anlayamıyorum. Bugünkü Protestomuzun sebebi de buydu. Yani bunun için protesto ettik. Çocuklarımızın arkasındayız. Her türlü hukuksal yollara başvuracağız. Hakkımız neyse, yapılacak ne varsa yapacağız kulübümüzle birlikte. Yani ben burada emek hırsızlığı olduğunu düşünüyorum. Yani ya da öyle itham etmeyeyim de yani bu hissiyat anlatılamaz. Gerçekten anlatılamaz. Ağladım, çocuğum ağladı, ben ağladım. Yani hani bunun gerçekten kayda değer bir açıklaması ne? Velev ki bir şey olsa, yani gerçekten kayıt dışı bir şey olduğunu iddialarına göre varsaysak bile turnuva biter, masa başında konuşulur, edilir gibi şeyler olması lazım diye düşünüyorum. Çocukları apar topar tutuklanır gibi polis eşliğinde havuzdan çıkarılması gerçekten çok üzücü.